İyi günler. Bugün size ikinci kitabım olan Yıldırım Tanrı Dağı Savaşı'nı tanıtacağım. Kitabımız Ocak ayında satışa sunuldu. Efsus Yayınlarından çıkan bir kitap. Kitabın kısaca teknik e, bilgilerini paylaşayım. E, editörümüz Merve Ateş, yayın yönetmenimiz Ahmet Ateş. Kitabımız şu anda e, Türkiye'deki online satış yapan bütün mağazalarda ve e, Efsus Yayınları'nın w w w nokta efsus yayınları nokta com'dan rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Kitabımızın içeriğinden bahsedecek olursak yine ilk kitabımızda olduğu gibi Yıldırım'ın maceralarını anlatıyor. E, polisiye tarzda yazılan bir roman. Aynı zamanda polislerin yaşamış oldukları, yani günümüzdeki sorunlarına da değinmeye çalıştığımız bir kitap. Akıcı bir hikaye, macera severlere, polisiye roman severlere rahatlıkla alıp okuyabilecekleri tavsiye edilen bir kitap. yüz yetmiş altı sayfalık bir kitap. E, bir günde, bu karantina günlerinde belki de üç dört saatte rahatlıkla bitirebileceğiniz bir kitap. E, polisiye roman severlere tavsiye ederim. Alın, mutlaka okuyun. İyi günler.